Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox süper kahramanlar modunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Ben bastım. Buradan seçtiğim süper kahramana dönüşüyoruz arkadaşlar. Şimdi ben ilk olarak Flash olmak istiyorum. Burada gördüğünüz üzere Flash. Flash hızlan oğlum. Hızlan. Arkadaşlar çok hızlı değil mi? Bakın dünyayı öldürüşü. Bak arabadan daha hızlı. Bak sudan yüzüyor. Yüzüşe bakın. Arkadaşlar. Bak. Flash kafa yedi. Ne yapıyorsun oğlum? Abi ölüyorum. Öldüm ya çocuk. Vallahi çok iyi. Çocuk. Çocuk. Çık lan yukarı. Oh. Sonunda çıktı arkadaşlar. Burada binalar gözükmüyor. Nasıl bir şey? Anam, kum adam. Arkadaşlar kum adam geldi. Biz hemen bir toz alalım buradan. Toz ol. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bakalım. Ne bu? Arkadaşlar bu elektrik fırlatıyor büyük bir ihtimal. Bu ne yapıyor? Bir dakika. Çok güzel. Başka süper güç var mı? Yok. Hız özelliğini açınca hızlanıyor. O zaman şimdi direktmen gidelim. Başka bir karakter seçelim. Elimden geldiğince karakter göstereceğim size. Lan ne oluyor? Püh. Erik dalı. Arkadaşlar şimdi ne olalım? Şimdi Spider-Man olalım. Spidey. Ne yapıyorsun lan Spidey? Bu duvarları tırmalaması lazım. Ya niye tırma? Ana o ne? Lan Iron Man'miş. Kaç. Lan ne yapıyorsun?
Ha. Bakın böyleymiş arkadaşlar. Ha. Bakın arada kaldım. Iron Man de beni kovalıyor. Selamünaleyküm kardeş. Tanıdı herhalde gibi. Nereden tanıyacak acaba? Sürekli yanımda dolaşıp duruyor ya. Vallahi çok güzel gidiyorsun. Da. Biz şimdi nane yedik gibi geldi. Hadi bakalım. Hadi. Hoppa. Ne güzel lan. Arkadaşlar ben çok sevdim. De. Lan ha. Böyle birisine vuruyoruz galiba. Şimdi ben süper güç kullanmayınca atabiliyor muyum ki? Yok, normal vuruyorum. Ses de geliyor zaten. O zaman ben bir gideyim. Ben böyle tırmanıyorum. Çok güzel bu karakter. Çok hoşuma gitti. Var ya. Bununla böyle gideceğim. Uça uça gidiyorum. Whee! Uçuyorum, uçuyorum diyorum ya. Şimdi bir dahaki oynayacağımız arkadaşlar karakter Iron Man olacak. Ben nasıl çıkıldığını anlayamadım burada. O yüzden direkt ben oyundan çıkayım. Oyundan çıkmayacağım. Reset diyorum. Ha. Şimdi Hulk olalım. Sonra Iron Man olalım. Superman falan da olacak. Hulk. Ben Hulk'um. Tamam dur ya. Hulk tamam dur. Kendine sahip ol. Tamam abi tamam. Arkadaşlar araba fırlatıyor adam. Oha. Bu ne? Bu vuruyor. Oh. Bakalım. Bakın şöyle çok fazla zıplıyor. Hulk'un pek bir özelliği yokmuş. Ben Hulk'tan daha fazla şey bekliyorum. Hulk. Lan oğlum. O. Neyse. Şimdi bir reset çekelim. Bakın öldük. Bir parçaya bölündüm lan. Şimdi ne olacaktı? Bir anda. Iron Man oldu. Aa, Iron Man uçuyor lan. Arkadaşlar Iron Man'de iki kere basarsak zıplama tuşuna uçuyor. Bakın. Iron Man uçuyor. Sonra ne yapıyorsun?
Ne yapıyor lan o? Göğsünden çıkarıyor değil mi bana o ateşi? Aa. Ha, burada ışın fırlatıyor. Bunda pek bir şey yapmıyor kardeşim. Bu. Bak en fazla uçması hoşuma gidiyor. Buradan uçuyorsunuz. Ha, o ne güzel lan. Tamam şimdi Thor'a geçelim. Hatta Superman. Superman kardeşimiz. Çoğunun fazla bir özelliği yok. Superman. Superman de uçuyor mu acaba? Superman de uçuyor. Superman de iki kere zıplama tuşuna basınca uçuyor. Anam. Ha. Tamam. Başka ne var? Yumruk. Bu ne? Yükleme. Burada arkadaşlar birilerinin yanına gelince direktman vuruyorlar. Lan beyninden mi çıkarıyorlar ateşi? Manyak. Arkadaşlar şuraya ışın neye çizeceğim. Ama çok güzel. Aa, lazer de geliyor. Tamam şimdi Thor'u inceleyelim. Hayır hayır hayır, yanlış yere bastım. Hayır. Bu. Ana kafa uçtu ya. Böyle Roblox videoların gelmesini istiyorsanız yüklü bir miktarda sizden beğeni istiyorum arkadaşlar. Bu uçmuyor biraz. Oo. Ya bu da uçuyor. Bu da tabii çekiciyle vuruyor. Thor'un klasiği. Tamam. Spider-Man'e söyleyeyim. Spider-Man geliyor. Spidey. Lan. Aa. Bak burada çekiç de fırlatıyor arkadaşlar. Geri geliyor mu çekiç? Oha, geri geliyor çekiç. Hadi. Attım. Geri gel. Geliyor. Bir. Bu bir şok elektrik şok şey yapıyor.
Ama adam tek tek ya. Hulk'un üstünde deniyoruz. Karakteri denedik. Sana attım. Lan. Kaç kaç uçuyor arkadaşlar. Zıplama tuşuna basınca. Bakalım burada kimler kimler var. Venom mu lan o? Batman. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun kardeş? Oğlum ben kaçar. Neyse şimdi öbür karakterimize geçelim. Böyle bunu çekerken çok eğlenceli. Süper kahramanları bunlar. Bakalım. Doğru denedik. Iron Man. Iron Man. Iron Man. Flash. Spider-Man. Evet bitti. Kaptan Amerika. Kaptan abi. Bu uçmuyor. Ya uçmayacaktın kardeş. Bak burada takla atıyor. Aha burada takla. Aa! Burada aa koruyor. Ana. <laughs> Ne güzel lan. Aa fırlatabiliyor. Ben şöyle alayım. Ne? Güzel. Arkadaşlar bu arada şey neydi? 15.000 kupa olduğum videosunu izlemeyi de unutmayın. Bakın. Bazen böyle bir şey yapabilirim yani ne diye sorarsanız aranızdan iki kişiyi seçip onunla beraber Brawl Stars oynayabilirim. Lan bu uçmuyor mu? Lan oğlum doğru düzgün dur. Hı. Bakalım Batman. Batman uçuyor mu? Batman yok, süzülüyor. Bakın. Ha. Şimdi Batman en üstteki oyuncu. Of, sis bombası. Çok güzel. Bu ne? Efendim bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geri geldim. Şimdi bu ne abi?
Aa. Bu böyle. Yani bir şey atıyor. Kaptan Amerika'nın şey kalkıyor. Bu ne lan? Bildiğim şok tabancası. Ha valla. <laughs> Bunu da geç. Batman'i pek sevmedim. Çok bir özellik yoktu. Şimdi ne yapalım? Deadpool. Red Bull kanatlandırıyor. Of, kılıç. Kılıç da bu. Ne bu? Can sağlığı. Oo. Şeyde wow. Bu ne? Flash. Koşun oğlum bak. Öbür karakterimize geçelim. Wow. Yardır. Kedi çocuk kaldı. Arkadaşlar sadece 3 kişi kaldı şu anda göstermediğim. İlk kedi adamı göstereyim. Kedi adam uçuyor herhalde. Ha. Yok, takla atıyor. Tamam. Bu ne şimdi? Mor şey. Tutuyor mu? Of, pençeliyor. Bu zıplıyor. Güzel. Bütün karakterleri göstereyim bak sizin için. İki karaktere kaldı. İkisini de göstereceğim. Sonra videomuzu bitireceğim. Bakayım. Videomuz bu arada çok uzun oluyor. He. Bunu göstereyim. Okçu. Okçu musun lan sen? Okçu musun? Halat. Ne yapıyorsun? Lan yürü git. Ya gelme Deadpool, gelme. Oğlum git lan. Ana adam vuruyor ya. Bunda bir şey yoktu zaten. Hah, koşuyor manyak. Şu hep çok merak ettim ben onu. Bu ne? Ana. Saçı Barbie oyunda benziyor. Barbie oyunda karakteri de böyle ya. Saçı. Karakterin saçı. Söyleyemedim. Bu ne? Oo. Bunu böyle koy açıyorsunuz. Nereye vurursa oraya ışınlanıyor. Çok güzel bu. Oğlum Ender'ın kullanılmış gibi lan.
Bak. Dur. Öbür süper gücü. Kedi, kedi mi lan bu? Bakın kedi haline. Bu ne? Tekme yumruk onlara atıyor. Evet. Başka iş kalmadı herhalde. Bakın. Başka bir şey kaldı mı? Tamam. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün videomuz bu kadar olsun diyeceğim de bir dakika. Bu olmadı. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye.